Merhabalar, Hamaratla Örgüler YouTube kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz değerli örgü severler. Bugün sizlere iki şiş gerçekten yapımı çok güzel bir örgü modelinin yapımını elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Modelimizin adı kastırmalı örgü modeli arkadaşlar. Görünümü çok zor gibi duruyor ama aslında örgüye yeni başlayanların bile örebileceği kolaylıkta bir örgü modeli. Hem çok kolay hem çok güzel görünen bir örgü modeli. Modelimiz 8 ve 8'in katları artı 2 ilmek. Ben şimdi size modeli 2 model halinde göstereceğim için şişime 26 ilmek attım arkadaşlar. Böyle bir iki sırada bir ters bir düz örgü modeli lastik gittim arkadaşlar. Şimdi bunun üzerine modelimizi hemen yapalım. Kullandığım ipten bahsetmek istiyorum. İpim Nako'nun bebe yünü. Şiş numaralarım da 3 numara arkadaşlar. Şöyle görünüyor. Evet, şöyle 3 numara şiş kullanıyorum ve Nako'nun bebe yünü. Şişime de 26 ilmek attım. Şöyle iki sıra dediğim gibi bir ters bir düz lastik gittim ki hemen modeli üzerine kuralım. Şimdi kenar ilmeğimi alıyorum. Kenar ilmeğimden sonra modelimizin ön yüzündeyiz. Bu arada bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Evet, modelimizin ön yüzünde ve ilk sırasındayız. Burada bütün ilmeklerimizi ters olarak örelim. Bütün ilmeklerimi ters olarak ördüm. Modelimizin arka yüzündeyiz ve ikinci sırasındayız. Bu arada ufak bir hatırlatmada da bulunmak istiyorum değerli izleyenler. Hamaratla Örgüler YouTube kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilinizi de açarsanız yeni videolarımdan, yeni örgü videolarımdan haberdar olmuş olursunuz. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin inşallah diyorum ve hemen devam edelim. Modelin arka yüzünde de şöyle kenar ilmeğimi şu şekilde aldım. Daha sonra bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum arkadaşlar. Evet. Bütün ilmekleri düz olarak örelim sıra sonumuza kadar.
Arka sırada bütün ilmeklerimi düz olarak ördüm ve şimdi modelimizin ön yüzündeyiz. Bakın arkadaşlar, burada iki sıralık bir ters örgümüz oldu. Şimdi modelimizin ön yüzündeyiz. Burada bu iki sıralık ters örgümüzün üzerine 6 sıralık bir düz örgü yapacağız. Düz örüyorum. Bakın bütün ilmeklerimi, kenar ilmeğim de dahil olmak üzere bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Şöyle hızlı geçiyorum buraları. Bütün ilmeklerimizi iki sıra ters örgümüz oluştuktan sonra üçüncü sırası modelimizin düz örelim. 6 sıralık bir düz alan oluşturacağız. Şimdi modelin 4. sırası ve arka yüzündeyiz. Burada da bütün ilmeklerimi ters örerek bitireceğim. Hepsini bakın. Ters örüyorum. Sıra sonuma kadar ters öreceğim. Tekrar modelimin ön yüzündeyim. Burada da gene bütün ilmeklerimi düz öreceğim. Dediğim gibi 6 sıralık bir düz alan oluşturacağımız için önde düz, arkada ters öreceğiz bütün ilmeklerimizi. Şimdi modelimizin arka yüzündeyiz. Burada da ters öreceğim bütün ilmeklerimi. Ters örerek şöyle bir bitirdim. Bakın 4 sıralık bir düz alanımız oldu. Bir sıra daha gideceğiz. Gene düz örüyorum burada. Arkada da bütün ilmeklerimi ters öreceğim. Ön yüzde hepsini düz, arka yüzde de hepsini ters örüp geliyorum değerli izleyenler.
Evet, bakın 6 sıralık bir düz alanımız oluştu. Gördüğünüz gibi önce 2 sıra ters örgümüz oluştu. Daha sonra 6 sıra düz örgümüz. Şimdi modelimizi şekillendirelim inşallah. Şöyle kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra 3 ters örüyorum. 3 tersten sonra bakın. Şuradaki ilmeğimin düzün sırasını takip ediyorum. Ve burada 2 sıra hani ters örgümüz vardı ya, oradaki 2 ters ilmeğimi alıyorum. Bakın şöyle. 2 ters ilmeğimi aldım. Şöyle. Ve şişime taktım. 2 ters ilmeğimi ve arkasındaki düz ilmeğimi, yani 3 ilmeğimi bir burada düz örüyorum ve bıraktım. Yanındaki düz ilmeğimi de takip ediyorum. Bakın aşağıya doğru takip ettim. Buradaki iki tersimi gene alıyorum ve şişime taktım. 2 ters ilmeğimi arkadaki düzüm, yani 3 ilmeğimi düz ördüm, bıraktım. Ardından 6 ilmek ters. 3 4 5 ve 6. 6 ilmekten sonra hemen buradaki düzümü takip ediyorum aşağıya. 2 haroşa olan kısmındaki 2 haroşayı ters örgümü alıyorum. Sol şişime taktım ve arkasındaki düzle birlikte düz ördüm. Hemen yanındaki ilmeğe de aynı işlemi yapıyorum. Bakın modelimiz bu şekilde. Hemen ardından 6 ters örgü. 5 6. Hemen bakın şu ilmeğimi alta doğru takip ediyorum. Şişime taktım ve düz olarak ördüm. İlmeğimi takip ettim alta doğru. 2 ters örgümü aldım, şişime taktım. Arkadaki düz ilmekle beraber 3 ilmeğimi düz olarak ördüm. Daha sonra 3 ters örgüm ve kenar ilmeği. Modelimiz yavaş yavaş şekillenmeye başlıyor arkadaşlar. Tabii şu an daha çok erken. Hemen devam edelim. Modelimin arka yüzünde bütün ilmeklerim düz örülecek. Hepsini, bütün ilmeklerimi düz örüyorum.
Şöyle sıra sonuna geldim. Bakın şöyle modelimizin ön yüzünde gene iki sıralık bir ters örgümüz oluşmuş oldu. Şimdi bu iki sıralık ters örgünün üzerine gene 6 sıra düz örgü alanı yapacağız. Modelimin ön yüzündeyim. Bakın bütün ilmeklerimi düz olarak alıyorum. Bütün ilmeklerimi düz ördüm. Modelimin arka yüzündeyim. Burada da bütün ilmeklerimi ters olarak öreceğim. Bütün ilmeklerimi ters örgü olarak ördüm ve modelimin ön yüzündeyim. Bakın iki sıralık düz örgümüz oluştu. Ben şimdi gene bir düz gideceğim. Burada arkada ters gideceğim. Daha sonra gene bir düz gideceğim. Arkada ters gideceğim. Ve ondan sonra gene birlikte devam edelim arkadaşlar. Evet, ben şöyle bakın 6 sıralık bir düz alan oluşturdum. Şöyle sayabilirsiniz arkadaşlar, bakın. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Bu şekilde sayabilirsiniz. Kafanız karışmasın. Şimdi burada modelimizi artık orta kısımlara kaydıracağız ki baklava görünümünü alsın modelimiz. Şöyle kenar ilmeğimi aldım. Daha sonra bakın kenar ilmeğimden sonra hemen ilk ilmeğimin alttan takip ediyorum. Şuradaki iki ters örgümü aldım, şişime taktım. Arkasındaki düz ilmekle birlikte düz ördüm. Burada bir sefer yapıyoruz bu işlemi. Arkasından 6 ilmek ters örüyorum. 5, 6. 6 ilmek tersimden sonra bakın buradaki ilmeğimi takip ediyorum. Şu iki ters örgümü alıyorum ve şişime takıyorum. 3 ilmeğimi bir düz ördüm. Hemen yanındaki ilmeği de aynı işlemi yapıyorum. Ardından 6 ilmek ters örgü. Gene burada hemen düz ilmeğimin sonunun dibini takip ediyorum. 2 haroşa ilmeğimi aldım, taktım ve düz olarak ördüm. Aldım, şişime taktım ve arkasındaki düz ilmekle birlikte 3 ilmeğimi düz olarak ördüm. Arkasından 6 ilmek ters örüyorum.
Şöyle 2, 4, 6, 6. Evet. Şurada bir ilmek eksik örmüşüm. 5 ters örmüşüm. Normalde 6 olması gerekiyordu. O yüzden burada bir ilmek fazla kalınca bir yerde bir terslik yaptım, anladım ama şimdi artık onu geri almayayım. Şunu da ters ördüm. Bakın. Kalan son iki ilmeğimden birini de bu şekilde örüyorum. Ve son kenar ilmeğim. Sizlerle birlikte modeli kurmuş olduk. Bakın modelimiz artık şekillenmeye başladı. Şimdi burada modelin arkasında ne yapacağız? Bütün ilmeklerimizi düz olarak öreceğiz. Ki ön tarafta, yani ön kısımda iki sıra ters örgümüz görünsün diye. Bütün ilmeklerimi, bakın bütün ilmeklerimi düz olarak ördüm. Modelimizin ön yüzündeyiz. Bakın gene ne oldu? Burada iki sıralık bir ters örgümüzün görünümü oldu. Şimdi bundan sonra ne yapacağız? Gene 6 sıra düz bir alan oluşturacağız. Yani şu kısma döndük. <clears throat> Lastikten sonraki ilk sıraya döndük arkadaşlar. Buradan sonrasını artık göstermeyeceğim. Yapmak isterseniz eğer kafanız karışırsa hemen buradan ilk sıradan bakabilirsiniz. Şimdi bu ilk sıranın tekrarına geldi. <clears throat> Buradan ilk sıradan bakıp yapabilirsiniz değerli örgü severler. Ben şimdi size modeli kamera arkasında büyük bir parçada birkaç sıra daha fazla örmüştüm. Onu göstermek istiyorum ki modelin nasıl güzel durduğunu daha iyi anlayabilin diye arkadaşlar. Şöyle. Bakın modelimiz bu şekilde. Şu kısım. Şu kısımda bir sökülme olmuş ama şimdi sorun değil. Şöyle siz modele bakın değerli örgü severler. Gerçekten çok güzel bir örgü modeli. Aynı zamanda dediğim gibi çok da kolay. Modelimizin arka kısmının görünümü de bu şekilde. Hafif kabartmalı duruyor. Arkası da bu şekilde.
Umarım sevmişsindir. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Eğer videomu beğendiysen beğeni ve yorum bırakmayı lütfen unutma. Ve kanalıma abone değilsen lütfen abone olup bildirim zilini de açarsan bana destek olmuş olursun. Kanalıma destek olmuş olursun değerli izleyenler. İnşallah desteklerinizi esirgemeyin diyorum. Böylelikle bir videomun daha sonuna geldim. İnşallah diğer örgü videolarımda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.